Bu çocuklar için ya da gençler için bunu 6 yaşından başlıyorsunuz. Türkiye'de kamptalarmış. Yani böyle bir şey yok. Hepsi 1 2 3 1 2 3. Çünkü bu işi profesyonel olarak yapıyorlar. Yani adamların tek işi bu. Aile tipi bungalov yapmak gibi bir çalışmamız da var. Onunla ilgili proje de hazırlandı. 7 tane de aile tipi bungalov yapacağız. Şimdi gelen grupların amaçları farklı. Burası aileden çok gruplara hitap ediyor. Uçak pisti, ben şimdi onu da göstermiş olayım buradan böyle.
Selam veriyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Afiyet olsun. 95 metre yüksekliğinde Türkiye'nin ikinci büyük mağarası. Tamamıyla doğal oluşum 3 milyon yıllık bir mağara. Bir fay hattından oluşmakta. 90'dır. Bu yüzden dolayı astım, nefes darlığı, bronşit hastalıklara iyi gelmektedir.
Oylatayım.
Ben şimdi müsaadenizle kısaca Bursa Kültür Turizm Tanıtma Birliği hakkında bilgi verip sonrasında faaliyetlerimizden bahsetmek istiyorum. Doğru iletişim çok önemli. Şu anda ekranlarda birlik marifetiyle çekilmiş.